Merhabalar, ben Oğuz. Belirli bir süredir böyle One Punch Man'in videolarını atıyorum. Altında birçok yorum gördüm böyle Saitama'nın gücü nereden geliyor diye. Bayağı da tartışmalar yaşanıyor. Tartışma derken insanlar böyle fikirlerini, bildiklerini falan paylaşıyorlar. Ben de biraz araştırdım Saitama'nın gücü gerçekten nereden geliyor diye. Birçok farklı teori var. Teorilerden iki tanesini ben çok beğendim. Genel olarak internette de bunu çok beğenmişler. Teoriler hakkında bir video yapmak istedim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Yorum ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. YouTube'un algoritması beğeni ve yorumlara göre algılıyor videoları ve daha çok ön plana çıkartıyor. Bu konuda bana destek olursanız güzel olur. Saitama'nın gücü S sınıfı kahramanlar veya en böyle ölümcül derece güçlü olan canavarlar için bile yenilmez bir güç. Çünkü herkesi tek yumrukta yenebilen ve bundan çok sıkılan bir karakter. Yapımda Genos Saitama'nın öğrencisi. Bunun öğrencisinin olmasının sebebi de Saitama kadar güçlü olmak istemesi. Genos sürekli Saitama'nın neden bu kadar güçlü olduğu hakkında sorular soruyor. Ama Saitama ilk başta açıklayıcı cevaplar vermekten kaçınmıştı. İlk sezonun bir bölümünde Saitama yaklaşık bir yıl boyunca 100 şınav, 100 mekik, 100 otur kalk, günde 10 kilometre koşarak bu muazzam gücü elde ettiğini savundu. Genos bunu duydu, buna çok şaşırdı çünkü Saitama'nın açıklamaları böyle saçmaydı. Çünkü Saitama'nın uyguladığı bu egzersizler vücudu zorlayacak kadar böyle ekstremli bir egzersizler değillerdi. Saitama'nın konuşmalarında ciddi olduğunu fark etti. Saitama saçlarının dökülmesinin bu yoğun egzersiz rutinine bağlıyordu ve savunduğu şeylerde de geri adım atmıyordu. Saitama'nın bu halini gören Genos, kendisinin gücünün nereden geldiğinden habersiz olduğunu kanaatine vardı. Benim bu animeyi izleme sebeplerimden bir tanesi Saitama'nın gücünün nereden geldiğini merak etmekti. Zaten birçok insan da bunun için izliyor. Mangada da animede de birkaç örnek verildi. Bu örnekler sadece küçük ipuçlarıydı. Bu nedenle kesin olarak Saitama'nın gücü şuradan geliyor falan diye insanlar iddiada bulunamıyor. Küçük ipuçlarından ortaya atılan teorilerden bir tanesi şöyle. Manga'nın 88. bölümünde dahi bir bilim adamı ve kayda değer bir kötü adam olan Doktor Genus tarafından bir canavar olarak tasvir ediliyor Saitama. Doktor Genos evrim evinin kurucusu. İnsanların böyle çok güçlü olması için onları evrimine yardımcı olan, farklı şekilde evrimleştiren bir karakter. Buna göre insanların belirli bir seviyenin üzerinde güçlenmesini engelleyen bir yapay sınırı var. Buna sınırlayıcı adını vermiş kendisi. Doktora göre sınırlayıcı Tanrı tarafından insanlara yerleştirilmiş. Doktora göre insanların tüm amacı ve mantığını kaybettiğimiz diyarlara girmelerini engelliyor bu sınırlama. Saitama sınırlayıcısını mı kırdı? Doktorun bazı teorilerine göre çok fazla güç kazanmak bazı uyarıları da beraberinde getiriyor. Dayanılmaz hale geliyor, kullanıcıyı bunaltıyor ve onları düşüncesiz canavarlara dönüştürüyor. Zaten Saitama da kendisine denk bir rakip bulamadığı için çok sıkılan bir karakterdi. Sınırlayıcılar farklı yollarla kırılabiliyor. Özellikle de birkaç ölüme yakın duruma giren biri aracılığıyla çıkartılabiliyor, kırılabiliyor.
Bu koşullar onların sınırlarını aşmalarını, güçlenmelerini, zihinsel ve fiziksel olarak dönüşmelerini sağlıyor. Yeni görünümleri ve yeni yeteneklerine uygun olacak ve güçlü görünmelerini sağlayacak yani. Ama Saitama'nın kel kafası hiç de canavarca görünmüyor bence. Yine de bu doktorun teorisini kanıtlayan biri var. Daha doğrusu bazı şeylerini kanıtlayan bir tanesi. O da insanlar arasında insan canavarı olarak adlandırılan Garou. Garou doktorun teorilerinin bazılarını kanıtlamıştı. İki kişiyle olan savaş sırasında kendi sınırlayıcısını kırabilmişti Garou. Savaşın bir noktasında neredeyse ölüyordu ama tam tersi oldu ve bu durumdan kurtulmayı başarmıştı. Aniden yetenekleri üstel bir başarı elde etmişti ve vücudu canavar benzeri bir forma dönüşmüştü. Ama tam anlamıyla canavara dönüşmedi çünkü sınırlayıcısını tamamen ortadan kaldırmamıştı. Diğer bir teori ise Saitama'nın gücü direkt Tanrı tarafından hediye edildi. One Punch Man'de süper güçlerin ilahi bir kökene bağlanabileceği bayağı açık bir durum. Buna en büyük örneklerden bir tanesi Canavarlar Birliği'nin lideri olan İmparator. İmparator canavar özelliklerinden yoksun ama son derece güçlü yeteneklere sahip. Enerjiyi manipüle edebiliyor, yansıtabiliyor. İntihar etmeye çalıştığında güçlerinin kendisine Tanrı tarafından hediye edildiğini iddia ediyor. Şimdi onun görevi insanlığın tüm yönlerini yeryüzünden silmek. Bu nedenle kötü bir karakter. Aslında bu teoriyi doğrulayan bir faktör var mangada. Saitama Flash'la beraber canavarların genel merkezine girmişti. Animede görmedik, mangada var. Burada gizemli bir küp bulmuşlardı. Aslında bu küp çok ağırdı ama Saitama onu böyle çok kolay bir şekilde kaldırmıştı. Bu küp aracılığıyla ilahi bir varlıkla iletişim kurmuştu. Burada kendisine seslenen varlık testi geçmeleri halinde daha büyük güçlere sahip olma şansı vermişti karakterlere. Ama karakterler bu teklifi geri çevirmişlerdi. Daha sonra da S sınıfının bir numaralı kahramanı olan Blast geldi oraya. Blast da küple ilgili bir şeyler sormuştu yanlış hatırlamıyorsam. B sınıfı bir kahraman olan Tatsumaki'nin çocukluğuna böyle flashback yapıldığında bu küple temas eden bir karakter görmüştük. Karakter de Blast'ın aynısıydı. Yani S sınıfı kahramanların en güçlüsü olan Blast gücünü bu küpten almıştı, aynı Saitama gibi. Yani Saitama'nın bu muazzam gücü bu ilahi küplerden biriyle veya tanrısal bir kutsama ile temasa geçerek kazanıldığı doğrultusunda. Büyük bir ihtimalle Saitama bu gücü hatayla elde etti. Bundan dolayı da canavarların lideri olan İmparator gibi fikirlere bürünmüyor. Aslında her iki teorinin de bazı kanıtlayıcı özellikleri var. Ama şu teori doğrudur diye bir yönlendirme yapamam ben ki bunu bence kimse yapamaz. Ortada dönen birçok teoriden en mantıklı iki tanesi buydu bence. Yapım boyunca Saitama'nın güçleri tartışılmaz olarak kalıcı bir şekilde kalıyor. Yapım ilerledikçe de yapımcıların vereceği böyle kopyalarla sayısız teori üretilecektir. Ama bu gücün gerçek kaynağının yakın zamanda ortaya çıkacağını ben düşünmüyorum. Çünkü yapımın okunmasında veya izlenmesindeki ana sebeplerden bir tanesi bu gizlilik. Saitama'nın gücünün arkasındaki hikaye ortaya çıkarsa yapımın hikayesi için bence kötü olur.
Bir de şey diye bir teori var. Bu teoride her şeyi yapıyorlar ve her şeye uyuyor. Saitama ilk başta bu bir tane çocuğu kurtarmaya çalışmıştı yengeç adamdan, hatırlarsınız. Buradaki canavarla olan savaşında Saitama hayatını kaybediyor ya da komaya giriyor. Buradaki ilk sona göre Saitama hayatını kaybediyor, cennete gidiyor, kendi cennetinde kahraman oluyor, en güçlüsü oluyor. Hayalindeki dünyayı yaşıyor. Teorinin ikinci sonuna göre Saitama komaya giriyor, rüyasında kendi dünyasını, hayal ettiği dünyayı yaşıyor. O dünyanın en güçlü kahramanı yine kendisi oluyor. Bu teori her şeye gidiyor. Potter'da var, Yüzüklerin Efendisi'nde var, Adventure Time'da var. Birçok izlediğim şeylerde bu vardı. Hepsine de böyle fit bir şekilde uyuyor. Ama bu sona bağlarlarsa bence çok saçma olur ve sıkıcı olur. Çünkü her şeyi bu sona bağlayabilirsin ve hani ne bileyim hiç yaratıcı gelmiyor bana. Ve bu yapımın eksi yönlerinden bir tanesi bu. Saitama o kadar güçlü, o kadar böyle yenilmez ki Saitama'yı sürekli ekranda tutamıyorlar. Bana göre ikinci sezon o kadar sıkıcıydı ki. Çünkü Saitama olaylara direkt olarak müdahale ederse sonuç belli. Saitama kazanacak. Konuyu uzatabilmek için sürekli farklı karakterler, farklı hikayeler eklemeye çalışmışlar. Yapımın da 3. sezon çıkacaktı ama ertelendi. Bir türlü bir çıkamadı. Ne zaman çıkacak bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Size göre Saitama gücünü nereden aldı? Yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.